Sevgili MA TV izleyicileri merhabalar. Balıca köyünden size sesleniyoruz. Kimin konuyuz? Burada arıcılıkla uğraşan bir ailemizin konuyuz. Onları şimdi tek tek size tanıştıracağız. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Sürekli söylüyorum, tekrar söyleyeyim. MA TV'de videolarımızı izledikten sonra lütfen abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. MA TV'ye vereceğiniz her destek MA TV'nin büyümesine, gelişmesine sebep olacaktır. Bu desteğe ihtiyacımız var. Bunu buradan bildirelim. Ondan sonra da e, misafirlerimizi bir tanıyalım, ailemizi bir tanıyalım ve arıcılık üzerine konuşacağız.
Ses.
Çünkü burada arıcılık işiyle uğraşıyorlar. Hakikaten de işlerini titizlikle ve güzellikle yapıyorlar. Ailenin babası sol tarafında. E, merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Bir tanıyalım sizi.
Ben Mehmet Kütük, ben yukarı Bağlıca'dan Mehmet Kütük.
Mehmet Kütük, ailenin babası.
Evet.
Şimdi bu sağ tarafında da yine babasına destek veren e, değerli bir dostumuz var.
Evet.
Seni tanıyalım.
Selim Kütük.
Selim.
Evet.
Selim sen de babana yardımcı oluyorsun.
Evet, babam e, 99'da kooperatiften e, ve- e, borç karşılığı verilen arılarımız vardı. Toplamda bir 10 tane arı verildi Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nca.
Tamam bunlara geleceğiz.
Evet.
Sen de zaten mikrofon var. Ama e, işte iki tane böyle şeker gibi konuğumuz da var. Onlar da böyle babalarına, dedelerine falan özeniyorlar. Kıyafetleri güzel üzerlerine giyinmişler. Biz e, kızımızın adını Arımaya koyduk. Arımaya. E, kızımızın ismi neydi?
Asmin Kütük.
Asmin Kütük. He.
Kütük.
Kütük mü?
Evet.
Kütük. Asmin Kütük.
Evet.
Biraz sesin çıksın Asmin ya.
Asmin Kütük.
Güzel. İyiydi, iyiydi, iyiydi. Ee, bu diğer diğer tarafta da Mahir oturuyor herhalde değil mi?
O da erkek arı.
He.
Bu da erkek arı. Ee, şimdi Asmin biz ona ne isim takalım? Sana Arı MAYA dedik ama ona
Onun adı ne olsun?
ne olsun? Kardeş arı mı? Ana arı var. Değil mi?
Ar e, Ara ara baba.
Sana
O ne?
Erkek arı var.
Mahir ne isim koyalım sana?
E, Çetaya.
Ne?
E, Çetaya.
Erkek arı.
Erçet.
Aya.
Ayı.
R'yi söyleyemiyor.
Tamam. R'leri söyleyemiyorsun. Beyazıt Öztürk'ü tanıyor musun? R'leri söyleyemiyor. Beyazıt Öztürk. O da R'leri söyleyemiyor.
Hayır, bizim neyimiz var? Arılarımız mı, ayılarımız mı?
Ayran.
Ayı mı besliyorsunuz ya?
Yok.
Hı?
Arı arı.
Babamın ayranı, su ayran.
Babanın ayıları var. Tamam.
Ay, uçan ayran.
Anladım.
Uçan ayran.
Uçan ayılar. Pepo. Nasıl oluyor ya?
Aa bu ayran. Bu ay yapan ayran.
Aa, ayılar ayılar bal mı yapıyor?
Bal yapıyor.
Ya sen ne diyorsun? Mahir Allah aşkına ne oldu? Sıcakta mı durdun?
Su uçan ayran var ya.
Ama onlar sinek.
Tamam geleceğiz. Sen onu düşün. Uçan ayılar, bal yapan ayılar, ayılar. Evet. Neyse.
Ayrı.
Gü- gülümseyerek.
Hayır.
Tamam arı. Anladım.
Ditan batıyor ya o.
Şş. Hı?
Ditan batıyor ya o.
İspanyolca konuşuyorsun herhalde biliyorum. <laughs> Neyse dönelim buraya. Bizi gülümsettiğin için teşekkür ederiz. Böyle bir başlangıç iyi oldu.
Evet.
Değil mi? Ee, şimdi e, Mehmet abi.
Buyurun.
Tabii bu işin ustası, mimarı sensin.
Evet.
E, Selim de senin evladın olarak sana yardımcı olur.
Evet.
Arıcılık konusunda ya da ne zaman başladın? Kaç yıldır sen arıcılıkla uğraşıyorsun? Bu bu işten memnun musun? Bunun verimi nedir? Vesaire biraz bahseder misin?
Evet. 10 kumanla başladım.
Şimdi
Şimdi var 100 tane kuman.
maşallah.
He. Bakıyoruz, şakıyoruz. Ama bakması çok ol- çok iyi bakılır. Artık benim gözlerimden biraz şey var. Şimdi oğlan yardımcı oluyor. Bakıyor.
Selim sürekli yardımcı yani.
Ee, Selim yardımcı oluyor. Yardım olmayacağı yerde de nöbetçi adam gönderiyor. O yüzden bu sanatı sürüyoruz yani.
Bir de şey diyorlar Mehmet abi mesela e, şunu söyleyeyim.
Evet. Hı.
Arılar aslında o kadar çok önemli hayvanlar ki e, yeryüzünde arılar tükendiği zaman, bal arıları tükendiği zaman hayatın son bulacağı söyleniyor.
He.
Yani bu bir bilimsel bir araştırmaymış.
Doğru diyor. Biz de biz de yaşlarımızdan öyle duyduk. Öyle duyuyoruz, öyle sürüyoruz, gidiyoruz.
Ama bir de mesela sen daha iyi bilirsin.
He. He.
Bizde bal arıları kutsal olarak görülür. Değil mi?
Evet, aynen. Aynen.
Hmm.
Kutsaldı.
Evet.
Kutsaldı.
Bal da kutsal görülür.
Evet, aynen. Aynen.
Ve eskiden bizim geleneklerimizin içerisinde şöyle bir şey vardı. Tabii eee, o zaman onlar böyle profesyonel bir arıcılık yapmıyorlardı ama mesela bal satmıyorlardı kesinlikle.
Evet. Evet.
Komşularına dağıtıyorlar.
Evet, kazan, kazanlara dolduruyorlardı. Kara kovandı. İki çeşit kara kovan vardı. Biri ağaç, büyük ağaçlar vardı böyle kesiyorlardı. İçine oyuyorlardı. Ateş koyuyorlar, yuuyor, uyuduktan sonra bazıları da sepet gibi böyle suyutla hayır örüyorlar.
Örüyorlar.
Ondan sonra hayvan bokuyla sıva yapıyorlardı.
Zılva ya.
Yani zıva.
O günden beri böyle başlıyoruz.
Yani ama
Şimdi onlar kalktı o, o neşeler. Şimdi artık kovanlar kalkmış. Bunlarla yapıyor.
Modern kovanlar var.
ama o balın tadı var ya nasıl ya?
O bambaşka yani. O bambaşka şimdi hayatta bulamazsın yani.
Evet evet.
Ancak ki dağda, taşta arılar varsa o arılar da güne geliyor burada faydalanıyor yani. Yüzde yüz faydalanıyor aç hayvanlar.
Hı hı.
Ne olacak? İstersen 50 metre, 100 metreden aşağı daha erken, daha fazla geliyorlar.
Evet.
Geliyorlar. Evet.
Tamam sağ olasın. Şimdi Selim'e döneyim. Selim sen e, tabii bu işe başlayalı, e, baban başlayalı. Sen yardımcısısın.
Evet.
Onunla birlikte çalışıyorsun.
Öncelikle öncelikle hoş geldiniz abi.
Nasıl bir iş bu? Hoş bulduk eyvallah.
Ee, katkı sunduğunuz için teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
Dediğim gibi babam biraz tarihleri karıştırdı. 99 yılıydı. 1999 yılında e, Nazimiye Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nca 10 tane kovan verildi borçlanma yöntemiyle yoluyla. Alın işte aracılık yapın. E, kazandıkça e, taksitlerini ödeyin. Aslında güzel bir uygulamaydı. Çünkü mesela şu anda gençlere karşılıksız veriliyor. Gençler alıyor, kulak ardı ediyor. Arılara bakmıyorlar. Bir sene sonra bakıyorsun bir tane arı kalmamış. Ama babamların zamanında yapılan uygulama gayet mantıklı ve güzel bir işti. En azından alan arısının başındaydı, sahip çıkıyordu. Velhasıl uzatmadan 99'da babam 10 tane arıya aldı. Biz o zaman işin acemisiydik. Ee, çevreden, sağdan, soldan öğrendiklerimizle arıcılığı devam ettirdik. Ama e, durmadık yani üstüne bir şeyler koyduk. E, sonuçta kitaplar var o arıcılık üzerine bir sürü kaynak var.
Ya bu alanda sen de kendini yetiştirdin yani.
Evet, kendimi güzel bir şekilde ye- yetiştirerek e, bu zamana kadar geldim.
İzciler de seni takip ediyorlar. Yani onlar da mesela babalarını böyle takip ediyorlar.
Evet.
E, öykünüyorlar demek ki babalarına falan öyle.
Ben onlara hayat hikayemizi hep anlatıyorum. İşte bu arıcılık güzel bir meslektir. Doğanın devamlılığını sağlar. Arılar olmadan yaşam döngüsü sağlanamaz. Sonuçta bitkilerde tozlaşmayı sağlıyor. E, tozlaşma olmadan da bitkilerden verim alamayız. Mesela meyvecilikte meyvecilik olsun şey olsun hiçbir verim e, alamayız. Yani verim e, %60 %70 düşer. Belki yaşam olmaz yani.
Arının önemi işte bu kadar. Yani bu kadar büyük.
Evet.
Bir de şey söyleniyor yani arıcılığa başlayanlar psikolojik olarak da bu olaydan vazgeçemiyorlar. Yani bu bir bir başka şeye dönüşüyormuş.
Evet.
Doğru mu böyle bir şey?
Aynen çocukların gibi oluyor. Böyle aile sevgi, ailen gibi oluyor mesela. Onlara bir bağımlılık e, hazı yaşıyorsun onlara beraber. Mesela baharın olduğu zaman, yağmur yağdığı zaman arının e, o durumu senin aklına geliyor. Hani arı kadrosu yoğunsa, paketi e, paket dediğimiz işte yavru yoğunluğu yüksekse onun aç kalabileceğini, ona e, bal vermen gerektiğini, ona bakım yapman gerektiğini e, şey yapıyorsun hani aklına geliyor. Aynı çocukların gibi mesela çocuklarım evden aç, ekmek getireyim, yemek getireyim. O hazı duyuyorsun yani. Gerçekten de arıyla birebir e, aynı, o duyguları yaşıyorsun.
Bir bağ kuruluyor.
Aynı bir bağ kuruluyor, manevi bir bağ kuruluyor.
Bir de onlar oğul verirken e, Peki çevrede ağaçlara falan konuyorlar. O, o da e, eziyetli bir iş mi yoksa zevkli mi?
Evet. Ee, aslında ezi- aslında eziyetli bir iş. Ee, şimdi modern arıcılıkta biz e, yani teknik olarak arıcılığı ilerletmek isteyen e, insanlar yani arıcılar arıların oğula açılmasını istemezler. Her oğula giden arı e, bizim için zarar. Yani niçin zarar? Arı e, arı zayıflıyor.
Zayıflıyor mu?
Bazen önünde duramıyorsun o oğul çıkıp gidiyor. E, gittiği zaman mesela atıyorum e, 30 kilo bal alman gerekirken bal 3'te 2 oranda düşüyor. Onun için biz arılarımızı oğula açmamaya çalışıyoruz. Zamanda bakıp bak, e, bakımını yapıyoruz. Hani PTI ise temel PTX ise temel PT'ini veriyoruz. Bakımı ise bakımını yapıyoruz. Mümkün oldukça oğula getirmemeye çalışıyoruz.
Bir de şunu söyleyeyim Selim. Mesela m, insanlar evet bal e, gerçekten bir ihtiyaç. Olmazsa olmaz bir ihtiyaç ama e, insanların önem verdiği bir konu var.
Evet.
Gerçekten arılara şeker yediriliyor mu? Ya da bal temiz mi? Kaliteli mi?
Evet.
Doğal mı sorusu. Ya bu e, yani üreticiler için de arıcılar için de bir vicdani mesele aslında.
Evet.
Sen buradaki kriterlerin ne? Neye dikkat ediyorsun?
Benim arıcılıkta kriterim mesela hani e, kitaplarda da yazar. Hani do- nerede arıcılık yaparsan yap arının mevcut konumu e, bizi ilgilendiriyor. Mesela şu- bu sene e, çok güzel bir bal akımı oldu. Arı yani e, bal kesiyorduk mesela yanlarda dalak vuruyordu arı. Onu biz kenara indiriyorduk. Arı yanaşmıyordu bile o dala. Yani arı arıya besleme arı besleme ihtiyacı duymuyordu.
Yani vicdanı olan bir insanın kendisini yemeyeceği bir şeyi başkasına yedirmemesi lazım.
Kesinlikle evet.
Değil mi?
Evet.
Yani bu e, ahlaki bir kuraldır.
Evet. Ee,
E, biz de zaten sen bize konuştuğumuzda o şeyi yani o samimiyetle söyledin. Dedin ki ben bu seneki yani daha doğrusu balım balıma güveniyorum dedin.
evet. Evet.
Zaten ne olur? Şöyle bir şey olur.
Test de yapabiliyoruz balımızda.
Yani he, e, test de yap- yapılabiliyor ve artı mesela e, tüketici bunu alıp e, götürüp yediğinde memnun kalmazsa zaten e, bir daha almaz ve o da kayba yol açar.
Evet. Evet, kayba yol açar.
E, ama bal kaliteli ise yani insanlar bunu beğenerek yerse o e, senin de satış yapacağın kitle e, alıcı kitle daha da artar.
Evet. Zaten biz 20-20 evet 22 yıldır zaten bu işi yapıyoruz.
Bir kalite ortaya çıkar.
Bizden bal alan müşterilerimiz, dostlarımız, çevremiz bir daha bizden tekrar bal almaya devam ediyor. Hani ama e, bazı dönemlerde e, işte bu da araştırmadıklarından dolayı atıyorum mesela süzme bal veriyorsun. E, marketlerde mesela belki görmüşsünüzdür hani e, isim vermeyelim.
İki yılda kalsa o bal donmuyor. Ama biz bal, onlar niçin balı donmuyor? Yüksek ısıda balı ısıtıyorlar. Isıttıkları zaman vitamin değerleri ölüyor. Vitamin değerleri öldüğü için o bal 2 yılda kalsa, 3 yılda kalsa öyle cam gibi kalıyor kava- ce- büfelerde, şeydelerde, şarkütericilerde. Donmuyor yani. Ama biz balı aldığımız zaman dinleme kazanında düşük ısıda yapıyoruz mesela. 37 derece, 38 derece. O da sadece üstteki köpük möpük hani şey olduğu zaman onu alalım müşteri e, e, şeyle mum kırıntıları falan üste gelsin onu alalım müşteri e, sıkıntı yaşamasın diye. Kesinlikle balın değerinde ölme yok. Sonuçta 41-42 dereceden sonra bu balın hem F değerleri ölüyor, vitamin değerleri ölüyor. Biz o ısının çok altında de, e, dinleme kazanda bilinçli olarak yapıyoruz bunu böyle e, yüksek ısıda yapmadığımız için. O, onda bir sıkıntı olmuyor ama müşteri bunu alıyor.
Anladım.
Mesela 3 ay 5 ay sonra ısısı değişen odalarda indiriyor. Mesela bir sıcak bir soğuk oluyor ballarda. Kristalleşme dediğimiz bir olay oluyor. Mesela kum tanecikleri gibi böyle şey. Ee, o balın şekerli olduğu anlamına gelmiyor. O bal ne yapıyor? Hani sıcak soğuk değişimi olduğu için bal kendini korumaya alıyor. İşte uzmanlar kesinlikle balı o şekilde alırsak daha hakiki baldır. Kesinlikle ısıtmayın bir daha. O şekilde tüketmeye devam edin. Hatta krem bal diye geçer yani.
Şimdi ARI MAYA, sen bu arıcılık için ne diyeceksin?
Efendim. Ee, şey ben e, bu arıcılık işini babamdan heves alıp e, istemiştim. E,
Yani giriyor musun sen de böyle sağım işine ya da böyle kovanların arasında dolaşıyor musun?
ben e, babam bana e, bir kez e, biz babamla burada e, ben aslında buraya giremiyordum aralar olduğundan. E, bir kez girmiştim. E, o gün e, bant babamla e, kutular vardı.
Bal kesmiştik.
Bal kesmiştik. Bir de kutulara böyle şey e, bant yapıştırmıştık.
Paketleme, paketleme.
Paketlemede şu anda bana yardımcı oluyor. Ama şu anda ona e, maske aldık.
Mum da
Koruyucu maske ikisine de. Buna sana kısmetse aktif benim yanımda e, yardım edecekler bana.
Evet. Peki ARI MAYA, seni arı ısırdı mı hiç?
Efendim. Beni hiç ısırmadı.
Ya arılarla anlaşabiliyorsun değil mi? Seviyor musun arıları?
Evet. Evet seviyorum. Ben korkmuyorum.
Evet. Ee, Mahir, ee, sen yani bu arıcılık konusunda ne söyleyeceksin, ne düşünüyorsun?
İyi, iyi mi?
Biraz arıcılığı anlatır mısın bize?
E, Araba yapar. Ne diyeyim?
Arılar bal yapar. Evet.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Başka?
Sen ne yapıyorsun?
Ben onda ya bir aç yapmıştım bir şey. Çes, çes çöp toplamıştım.
Çevre temizliği.
Ha sen arılar için çevre temizliği mi yapıyorsun?
Aha.
Hmm. Arılar seviyor musun?
Evet.
Hiç ısırdı mı seni?
Isırdı.
Kaç tane arı ısırdı?
A- Bay ayısı, bay ayısı, bir ısırdı bir de eşek ayısı.
Ee, bal ayısı ve bal eşek ayısı ısırdı.
Aha.
Ama biz biliyoruz ki sen arı diyorsun. Bir de sana bir şey söyleyeyim mi Mahir?
Ne?
Bu R'ler meselesi aşılan bir mesele. Yani bu mesela egzersiz yapıyorsun yapıyorsun. Sonra onu aşıyorsun ve daha güzel. Bir de sen ay, b- böyle çok e, tatlı konuşuyorsun ya.
Ha.
Vallahi bak yemin ediyorum.
Çok tatlı evet.
Güzel konuşuyorsun yani.
Aha.
Böyle insan hani mesela diyor ki biraz daha dinleyeyim, biraz daha dinleyeyim. Onun için biraz konuş dinleyelim ya.
O kadar komik.
Dinle.
Evet.
Yani eee, bu sene baban bal s- satarak epey bir para kazanacak mı?
Evet. Kazanacak.
İyi olacak mı?
Aha.
Her şey iyi olacak mı?
Evet.
Ha. Söyle.
Şey, e, babam e, mesela e, bi- cumartesi pazar bazenleri bizi de getiriyor. Biz o zaman e, yardım ediyoruz.
Yardım ediyorsunuz.
Evet.
Amaç da zaten güzel bir bal satmak değil mi? Böyle herkesin yiyebileceği, değil mi? Temiz bir bal olmalı.
Bir de bir şey daha söyleyeyim. E, babam e, eskiden de çok kazanıyordu dedeyle beraber. Şimdi daha çok kazanacak.
Şeker vermiyor ve çok titizlikle güzel bir şekilde bal üretimini yaptığını söylüyor.
Zaten baba zaten baba o e, balığı yaparken süzgeçten geçirdiğinden temiz oluyor.
Her şey temiz değil mi? Yani diyor hani satacaksam alacak olan insanlar yazık yani onlar da güzel bir bal yesinler değil mi?
Dinleme kazandan evet. Evet.
Önemli olan o. Dürüst ve ilkeli çalışmak değil mi?
Evet.
Evet.
Çok önemli. Baban sana bunları da öğretiyor size değil mi?
Hı hı.
Dürüst olun, ilkeli olun, böyle şöyle değil mi? Bunlar güzel, önemli şeyler. Şimdi peki gelelim şuraya. Karakovan var değil mi?
Evet.
Fiyatı nedir?
Karakovan e, biliyorsunuz karakovan temel petek atmıyoruz.
Bu sene.
Arı tamamen e, baldan bal mumunu kendi bal mumunu örerek bal doldurup sırlıyor. Onu o şekil değerlendiriyoruz. Biz sadece kuru bir çıt atıyoruz. Arı tamamen gerisi arıda yani.
Nedir kilosu?
Kilosu bu sene 350 lira.
Piyasada hep aynı mıdır bu?
Piyasada daha yüksek fiyatlara verenler var ama biz biraz daha insanların e, maddi durumlarını düşünerek biliyorsunuz insanlar zor şartlarda yaşıyorlar. Bir de geçen seneki bal e, fiyat fiyatını göz önüne alarak bu fiyatı koyduk.
Neydi geçen sene?
Geçen sene e, normal petek ve süzme bal 120 liraydı. Karakovan 250'ye falan gidiyordu. Ama bu yıl E, her şey arttı. Malzeme fiyatları arttı. E, enflasyon evet enflasyon enflasyona göre maliyetler çok kat kat arttı.
Maliyetler artıyor.
1 liraya aldığımız çıta 5 liraya çıkmış. Yani bir kutu mesela biz geçen sene 9 liraya alıyorduk. Bu sene 25-26 lira. Yani korkunç fiyatla, fiyatlamalar var yani. Her şeyde öyle. Geçen yıl ben arımı e, buraya 600 liraya getiriyordum. Bu yıl bana 2000 lira aldılar.
600 lira, 2000 lira arada bayağı bir tabii mazot ve benzinin.
2000 lira. Mazot geçen sene 6-7 liraydı. Bu sene 20 27-28 liraya çıktı yani.
Evet. Peki normal balın kilosu ne kadar?
Normal petek ve süzme bal 200 liraya veriyoruz. Bu 200 lirayı da e, Tunceli Arıcılar Birliği'nin e, belirlemiş olduğu bir rayiç.
Belirlemiş oldu.
Yani tam fiyat e, fiyat tam netleşmedi ama şu ara bu fiyat, fiyattan konuşuluyor yani.
Mahir sahayı terk etti. Neyse.
<laughs> O kaplum e, şey kertenkele gördü.
Ee, o he, ke- kertenkelenin peşinden gitti.
O arıların.
Uçuyor mu uçmuyor mu ona bir bakacak.
Maya uçuyor mu?
Şimdi peki ee, diyelim ki Selim'den bal almak isteyenler Selim'e nasıl ulaşacaklar?
Evet.
Nasıl iletişim kuracaklar? Selim burada Balıca Köyü'nde. Evet sev- sevgili izleyenler Balıca Köyü Nazımiye'ye bağlı. Aynı zamanda burası Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da köyü.
Köyü.
Onu da belirtmiş olalım.
Evet.
Peki nasıl ulaşacaklar? Bir telefon verelim mi?
Yani dost, dostlarımız evet dostlarımız e, bizden bal almak isterlerse zaten biz her konuda yardımcı oluyoruz.
Bir şey iletişim.
Mesela başka illerden de isteyebilirler. Biz e, kargo kargolama yapıp kendilerine ulaştırabiliyoruz problemsiz bir şekilde. Nasıl ulaşabilirler bize? İletişim telefonumu verebilirim.
Telefonu verelim bir.
Evet 0541 414 20 32 0541 414 20 32 Aynı zamanda Facebook'ta Dersim Balı sayfamız var.
Bir daha tekrar edelim.
Öyle bir sayfa açmışız.
Nasıl olarak geçiyor?
Dersim Balı.
Dersim Balı.
Evet.
Dersim Balı sayfası.
Instagram'da Dersim Munzur Balı diye geçiyor. Hani dost.
Instagram'da Dersim Munzur Balı, e, Facebook'ta Dersim Balı olarak geçiyor ve telefonumuzu bir kez daha tekrar ediyoruz.
Evet. Facebook'ta Dersim Balı. Evet. 0541 414 20 32.
Evet. Telefonumuzu da böylelikle tekrar ettik. Siz
Kesinlikle dostlarımızın gönlü rahat olsun. Ee, balımızda kesinlikle bir katkı maddesi yoktur. Dileyen dost Evet, dileyen dostlarımız e, için zaten e,
zaten şikayetler için beni arayabilirsiniz. Şikayet olursa bir daha Davos'a gelmem.
<laughs> evet davasa gelmeyin. <laughs> Yok kefili kefili biziz. Hiç kesinlikle rahat olsunlar. Her konuda balımızın arkasındayız. İnsanların gönlü rahat olsun. Zaten e, sağım sonrası muhtemelen e, te, balımızı teste yollayacağız. Test sonumuzu, sonucunu da paylaşırız.
Evet ben de gerçekten ilk defa ömrümde arıcılık işiyle uğraşan bir dostumuzun mekanına geldim, köyüne geldim.
ve çekeyim dedim. E, ilk defa da ben m, böyle bir program yapıyorum. Ama Selim söylüyorsa yürekten söylüyordur. Biz de sabah kahvaltıda geldik. Bize bir karakovan balı ikram etti. Gerçekten de lezzetliydi. Sizler de e, telefonu, iletişim telefonunu verdik. E, Türkiye'nin neresinde olursanız olun e, sipariş verebilirsiniz, arayabilirsiniz.
Evet.
Size kargoyla gönderirler. Burada gerçekten bu doğal ortamda böyle envai türlü çiçeklerin olduğu bir ortamda arıların beslendiği, yaptığı bir balı denemek bence şifa açısından önemlidir yani.
Yani evet floramız çok geniş.
Mahir gel. Kapanış yapıyoruz. Tamam anladık. Kapanışı da bu taraftan yapıp öyle gidelim.
Mahir bakalım.
Son kapanışı da Mahir yapacak. Tamam mı?
Biz de bal alalım.
Evet. Ee, Mehmet abi konuştuk.
Buyurun. Evet.
Ee, senin son sözlerin nedir? Ne söylemek istersin?
Yani bu vatandaşlara aldığı balı hiçbir zaman pişman olmayacaklar. Bunlar her zaman biz o günden beri ta 99'dan beri 98'inden beri biz bu arıları başlamışız. Hiçbir çelişki olmasın. İstediğimizde yardımcı olabiliriz.
Gönül rahatlığıyla
Gönül rahatlığıyla biz veriyoruz.
öyle parmak marmak el kol ballarından değil yani.
He. Yok. Değil. Söz veriyoruz.
Tamam. Evet bu tarafa geldik. Sen de ne, ne söylemek istersin en son?
Ee, dediğimiz gibi yine aynı şekil e, balımızın arkasındayız. Tüm dostlarımız rahat olsun. Bal almak isteyen dostlarımız gönülleri rahat olsun. Ballarını alıp canı gönülle tüketebilirler. Çocuklarına, dostlarına, hastalarına yedirebilirler. Ee, hepsine şimdiden teşekkür ediyorum. Sizlere de emek verdiğiniz için, yanımızda olduğunuz için ayrı ayrı hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Eyvallah. Hasan Bira da kameranın başında ona da teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Unutmayalım çünkü bazen Hasan'a teşekkürü unutuyoruz.
Sağ olun, var olun. Evet, Hasan,
Tabii tabii tabii.
yani
Hasan da, Hasan da
Hasan Bıra çok
Hasan bizi affetmiyor.
hak veriyor.
sağ olun, var olsun.
Teşekkür
Hak ediyor.
Evet.
ederiz.
Ee, ARI MAYA senin son sözlerin nedir?
Ee, babam e, güzel bal
Ulan gel, hey, hey, hey. Gel vindero. <laughs> Otur iki dakika. He.
babam e, bal yaparken çok temiz
Bir dakika babam bal yaparken diyor lan gel buraya. Babam babası mı yapıyor arılar mı yapıyor ben karıştırdım.
Mahir gel Mahir.
Baban mı bal yapıyor arılar mı yapıyor?
işte aralar bal yapıyor. Babam e, onları süzüyor. Sonra e, temizledikten sonra kovanlara koyuyor.
Kutulara.
E, kutulara koyuyor. E, sonra insanlar istediğinde insanlara veriyor. Bu kadar.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani bahtı açık olsun.
Bu benim valla çok kesinlikle valla.
Bu senin sırtını yere getirmez.
Direkt yardımcım.
O harbi bir ARI MAYA yani.
Has yardımcım benim.
Yine kameranın önünden geçti. Gel. Şimdi
Maalesef kamera önüne.
Mahir kapanış yapıyoruz.
hele gel buraya. Gel gel.
Mahir gel. Gel abinin yanına.
Gel. Gel. Ha şu dizime otur. Gel. Şimdi seni sabitlemek lazım. Yoksa sen seyarsın biliyorum yani. En sonunda uçacaksın.
Maskemi şu anda takabilir miyim?
Ee, hele bir maskeni taksana bir göreyim.
Tak.
Oradan nasıl görünüyorsun ya? Vay.
Bunlar geleceğin aracıları.
Başım.
Sen masken böyle. He. E, ARI MAYA da e, taktı maskesini.
Mesleği Mahir'e bırakacağım.
Sırası bakma ne var?
Mahir'le Asmin'e bırakacağım.
Mahir.
Ne?
Sesim geliyor mu?
Hızlı bak.
Evet.
Bağır.
Evet.
Arılar nasıl? Aran nasıl arılarla?
İyi.
İyi mi?
Evet.
Kameranın önünden kaç kere geçtin?
İki. İki mi?
İki kere geçtin. Yani saymışsın yani. Allah'ın hakkı iştir bir daha geç ya. <laughs> Neyse Mahir candır ya. Seviyoruz Mahir'i. Mahir kendine ve ayılara iyi bak.
Aha.
Tamam. Hadi öpüyorum seni. Maske de çok iyi yakıştı.
Evet.
Yani başarılar diliyorum. Biliyorum ki siz de dedenize babanıza destek olacaksınız.
Sağ olasın. Teşekkür
Ben bir de gençlerimize şu tavsiyede bulunmak istiyorum.
Değil mi?
Ee, ben elektrik elektronik mühendisliği bitirdim. Ama e, çalıştığım kurumda sözleşmeli olduğum için babama ve kendi aileme katkı olsun diye arıcılığı devam ettirdim hep. Demedim hani ben şu mesleği bitirmişim, benim arıcılıkta ne işim var, işte böyle ağır işlerde ne işim var diye. Gençlerimiz kesinlikle hayat dolu olsunlar. Öğretmenlik bitirmiş olabilirler, mühendislik bitirmiş olabilirler, belki atanmamış olabilirler. Hani farklı bölümlerden mezun olup iş bula- bulmuyor olabilirler. Doğamız kesinlikle zengin, hepsine yetecektir. Yeter ki bir başlangıç yapsınlar. Yani bir 10 kovanla, 15 kovanla, 20 kovanla bir başlangıç yapıp bu işi devam ettirsinler. Hayattan kopmasınlar. Hani birileri işe almayabilir, hani patronlar işe almayabilir ama gençler hayattan kopmasın.
Ee, çalışmak, didinmek gerçekten önemli. Yani bir insan isterse e, sıfırdan da başlasa tamam biliyoruz ülkenin şartları, içinde olduğu şartlar çok ağır yaşam şartları ve koşulları var ama e, bunun altında ezilmesinler. Yani bir başlangıç sonu başarısızlık da olsa en azından denenmiş olur. E, söylediğin şeyler çok kıymetli. Ben de aynı şeyleri söylüyorum. Evet, aynen öyle.
Doğa çok zengin çünkü. Doğamız çok zengin.
Aynen öyle. Sevgili MA TV izleyenleri e, Balıca Köyü'nden m, dostlarımızla birlikte Balıca Köyü'nden sizlere veda ediyoruz. Güzel bir soh- sohbetti, verimli bir sohbetti. M, Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hatır ve sıma.
Oğul sağ olasın.
Ağır bu.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Hadi siz de el sallayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Allah herkese yardımcımız olsun.
Görüşmek üzere. Maya sen uç.